Olsun öncelikle.
Sağ olun.
Çocuğunuzun rahatsızlığı ne zamandan beri var?
Doğdu doğalı.
Sanırım iki kardeştir.
İki kardeşler.
İkisinde de var.
İkisinde de var.
Bizim ürünlerimi ne zamandan beri kullanıyorsunuz?
2 aydır kullanıyoruz.
Peki bir fayda gördünüz mü?
Evet, gördüm.
Tanısı var mı? Yani herhangi bir doktorlara götürdünüz, birçok şey kullandınız.
Dermakerata diye bir tanı koydular.
Hı hı.
Başka bir şey de demediler. Geçmez dediler, yaraları dediler.
Evet.
Hafiften geçer gibi olur, tekrar olur yaraları dediler. Ölene kadar bu şekil gider dediler.
Ama şu an bir sonuç var yani, bir ilerleme var iyi anlamında.
Evet. Aynen. Şimdi önce böyle değildi. Biz bu bandıya başladıktan sonra fazla şişmeleri, kabarmaları, suyunun akması falan olmadı.
Evet. Hı hı.
Önce okula gidemezdi.
Evet.
Hamdolsun şimdi biz bu bantları kullandı kullanalı gidebiliyor.
Çok şükür.
Devamsızlığımız olmuyor.
Kullanacağız, bu bantlar uzun sürelidir.
Evet.
Yani gerekirse bir yıl da kullanacağız. Çünkü sonuç alıyoruz, iyiye gidiyor Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bizim arkadaşlarımız var. Bu bantları bize gönderen Meral Hanım, Sultan Hanım'a ve Özlem Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun gönderenden de.
Buna vesile olan Belgin Hanım ve Semra Hanım'a da teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah çok iyi olacaklar. Biz takip edeceğiz.
İnşallah.
Sürekli iletişim halinde olacağız. İnşallah diğer çocuğunuza da kullanacağız. Şu an bunda deniyoruz.
İnşallah.
Sonuç alıyoruz yavaş yavaş. Tam son.